Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi tekrardan FC Mobile'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün Tora hesabındayız. Can hesabıyla video gelecek. Oraya bir video çekeceğiz. Stok video çekeceğim, ona da bilginiz olsun. Çünkü onun bir sol kanat eksiği var ve aldığımız sol kanatı sattım. Yeni bir sol kanat alacağız oraya. Oraya takılacağız, bakacağız. Ama ondan önce şöyle bir saat önce attım videonun yorumlarına bakalım. <clears throat> Yorumlarınızı okuyayım, ondan sonra hemen şöyle güzel mağazadan açabileceğimiz bir şeylere bakalım. 98-99'luk güzel bir paket var burada. Oo, oğlum iyi aslında lan. Arkadaşlar bu videoya 200 çok oluyor ya. Bak like'lar düştü, farkındayım. Çok istediğimi fark ettim. Ama bu videoya 150 like gelirse, yine çok az söyledim. <laughs> Öyleyse size atacağınız gibi geliyor şimdi. Neyse, 150 like gelirse bu videoya çekerim. Şunu paket açarım. Eğer kalırsa hani 150 like olduğu zaman paket varsa açacağım. Bilginiz olsun. O yüzden like ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ne yapacağız şimdi? Şurada bir tane 97-99'luk bir paket var. Bundan iyi bir şey çıkarabiliriz. Bilmiyorum ama. Sadece bir tane mi açalım diye yani. Bir tane açmayalım bence. Şunların ikisini açabiliriz bak mesela. Ya bakarız işte. Şimdi dur bakayım. İlk başta bir yorumlarınızı bir geçeyim ben. Evet, klavye bozuldu. Çok güzel. Abi klavye gidip gidip duruyor. Biz o olayı nasıl çözeceğiz? Bak klavye. Heh, geldi kendine. Bu arada edit yapmışsınız arkadaşlar. Editlerinizi izliyorum. Bunları izledim mi? 8 saniye daha izledim herhalde.
Doom shot, motherfucker.
İzledim izledim, bunları izledim, hatırlıyorum. Şimdi burada 18 saniyelik çok güzel bir video var ama ben bunu bir tık dinlersem geçenki videoda olduğu gibi bir tık sıkıntı yaşayacağım. Telife girecek. Ama videoları genelde 9 saniye bandında tutmanızı tavsiye ederim. Yani bu şekilde tutarsanız da şöyle yavaş yavaş izleyelim.
Dibin tutarsa bak telaşa böyle gülme gülme dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani.
Tamam, buraya okey mesela. Kimsenin gülüşüne aşık olamazsın.
Gülenler o.
Mesela yani kimse için kurşun yiyemezsin. Oğlum ne oluyor lan? Kimsenin tatlılığı için ölemezsin. Oğlum bak yapma, utanıyorum. Vallahi utanıyorum. Şöyle bir like atayım. Şunu da Berat'cığım teşekkür ederim kardeşim. Limon FC teşekkür ederim. <coughs> Böyle yaptığınız videoları, editleri vesaire hepsini dediğim gibi Discord'umuza gelerek bulabilirsiniz. Arkadaşlar Discord'umuz şöyle, insanlar davet et.
Şöyle kopyalayayım. Şu en sonki yorumlara şöyle paylaşayım Discord'umuzu. Ve yorumlara bunu sabitleyeyim. Ve arkadaşlar buradan linke basıyorsunuz. Linke bastığınız zaman direkt benim Discord sunucuma atıyor. Oradan da katılıyorsunuz. Her katılan arkadaşa buradan da bildiğiniz gibi YouTube rolü veriliyor. Oradan kırmızı kırmızı takılırsınız böyle. Herkes zaten YouTube'dan geldi. Şöyle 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 herkese bildiğiniz gibi YouTube rolü verdim. Evet, şimdi devam edelim. <coughs> Turnuva başlatma işini biraz daha çabuk yapsan iyi olur. Şimdi şöyle yapamıyorum. Çünkü belirli bir süre sonra bir izin alacağım ben. O zaman o bir hafta ya da artık 10 gün vesaire bir izin olacak. Orada yapacağım turnuvayı. O zamana kadar 2000 abone oluruz diye düşünüyorum. Hem 2000 abone de yapacağım. Orada da yapacağız işte. Bakacağız durumlara göre. Siz o yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkürler. Berat'cığım demiş, seviliyorsun demiş. Teşekkür ederim Berat. Leonez'im seviliyorsun abi demiş. Teşekkürler. Aynı şekilde sizleri de çok seviyorum. Abi etlere ne zaman bakacağım? Etlere baktım. Abi ben şimdilik bir turnuva başla, sonra yönetici ararsın. Mantıklı. O yüzden <laughs> turnuva başlatabiliriz. Sıkıntı yok. Öylesine de başlatabilirim. Abi video atmadan 2 gün falan videolar az izleniyor. Şimdi şöyle bir şey var. Az izlenme değil. Az izlenme değil. Yani kafam iyice karıştı. Dur. Şimdi biliyorsunuz ben paket açılımı dışında videolar çektim. O yüzden bir tık daha düştü. Onu fark ettim. O yüzden bu videoda bir tık paket açacağım ben. <sighs> Mecbur para yatırmak zorundayım arkadaşlar. Yoksa siz izlemiyorsunuz. Ama like atarsanız izlenebilirim. O yüzden like atın. Teşekkür ederim. Abi uzatmalarda 1200'lük paketten Valverde çıktı, 98 96 takaslar günü seçmeden. Ben orayı açıyorum genelde. Oradan şey çıkıyor bana hep. Düşük çıkıyor. Bayağı düşük çıkıyor. Abi benim canım, abim benim canım, ben Discord'dayım ama kadrom çıkmadı orada. Kadro bölümünü attıysan kadrodaki bütün ama bütün o bölümdeki kadroların hepsini inceledim. O yüzden bilemiyorum. Bakacağız. <clears throat> Abi 97 Gullit aldım. 100'e basacağım. İyi mi sence? 97 Gullit mi? Oğlum onun 99'lu falan aynı fiyat değil mi zaten? Bilmiyorum, bakmadım ama hayırlı uğurlu olsun. Can hesabına ne zaman video gelecek? Can hesabına biraz sonra çekerim diye düşünüyorum ya da yarın çekerim, bilmiyorum. Bakacağız duruma göre. Abi tık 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 tık. Satılabilir mi verdi?
Oğlum helal olsun lan. Satılabilir lazım bana şu an. Abi Perşembe yeni etkinlik geliyor. Bugün günlerden ne? Bugün pazar. Perşembeye kadar 18'i daha var. Selam abi ilk demiş Ceyhun'cum, teşekkür ederim. Abi bir şey sormak istiyorum. Nerelisin? Ben Ankaralıyım. Aslen Kırşehirliyim ama Ankaralıyım. Bilgin olsun. Abi Discord'a nasıl gelebilirim? Discord linkini sabitledim yorumlara. Oradan linke tıklayarak gelebilirsin. Abi edit yaptım derecede gördüm. Çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Abi yeni abone oldum. Seni seviyoruz. Abi rica etsem ben seni oyunda arıyorum. Çıkmıyor abi rica etsem. Türkiye 2023 vesaire istek göndermişsin olur be. Türkiye nokta nokta 2023. Bakayım be. Türkiye olmasaydı göndermeyecekti <laughs> falan diyormuşum değil mi? Dur bakayım. Nasıl yazılıyor? Normal Türkiye büyük harflerle Ü'ler mi var? Türkiye nokta nokta nokta. Unuttum. Anksiyetem var. 1923. Anksiyete ne oğlum ya? 1923. Genelde böyle oluyor. Neyse sıkıntı yok. Aradım ama bulamadım. Hakkını helal et. Arkadaşlar bugün evet şimdi paket açılımımıza yavaş yavaş geçiyoruz. Buradan kapatalım. Şu güzel bir artık bildiğiniz gibi ben bu etkinlik geldi. Neredeyse hiçbir şey çıkaramaz oldum. O yüzden 150 like atın da şunu açayım. Belki bundan iyi bir şey çıkar. Ama ben bugün şundan açacağım bir tane bir adet. Şundan açacağım. Duruma göre şunlardan açacağız. Bakacağız. Duruma göre halledeceğiz. Ama mecbur bugün para harcamak zorundayız. Çünkü güzel bir şey istiyoruz. Güzel bir şey çıkmasını istiyorum. O yüzden buradan şundan alacağım. Yapacak bir şey yok. Almak zorundayım dostum. Alalım. Şuradan telefonu da alayım. Okey. Tamam. Burası da okey. Bunu da açalım. Kaç cevher? 7000 cevher veriyormuş tam. Helal olsun. Tamam. 900 oldu. Direkt ben o zaman olaya gireyim. Buradan direkt 3000 cevhere direkt bundan açacağım. Buradan tek istediğim Puyol şu an. Nesta var. Nesta, Puyol. Dur ben de çıkarttık zaten. Van Dijk, Nesta, Puyol, Saliba. Ya benim stoper ihtiyacım var ya. Umarım iyi bir şey çıkar. Bir tane iyi bir şey çıksın. Bellingham falan da bir atlayalım. Orada ben de şu mesaja bakmam gerekiyor. Birazcık şey. Evet.
94'lük bir, artık ismini bile telaffuz edemediğim çok mükemmel ötesi bir kart geldi. Şöyle ben kulağımı yavaştan açayım. Dışarıdan sesler geliyor. Onları da duymam gerekiyor arada tabi. Buradan iyi bir şey çıkarabilen var mı bu arada? Buradan iyi bir şey çıkarabilen varsa yorumlara belirtsin abi. Buradan iyi bir şey çıkmıyor bana çünkü. Hiç çıkmadı. Maksimum 87 falan çıktı diye hatırlıyorum. Okey. Bir tane de 94 99'luk güzel bir Germany. Bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Şu yeşil değil de sarının şu ucuna dokunduğun an iyi bir şey çıkıyor. Artık. Güzel bak. Bilindik bir yer. Hani ne bileyim ya. O kadar paket açıyoruz. O kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. 95'lik. Olmadı be oğlum be. Vallahi olmadı ya. 94, 97, 99'luk açabiliriz aslında direkt, biliyor musun? Direkt açarız ve hiçbir şey çıkmayabilir. Bir şeyler de çıkabilir. Bir şey diyeyim mi? Bak hiçbir şey çıkaramadık. Hiçbir şey çıkaramadık ama bundan gerçekten bir şey çıkması gerekiyor. Hani çıkmasa gerçekten o ayıp ediyor yani. Harbiden kaç gün oldu, kaç hafta oldu, kaç ay oldu. Yeter artık. O yüzden şuna tıklayacağım. Umarım güzel bir şey çıkar abi. Bellingham. Sen kimsin ya? Stones çıktı. Bak şu var, şu var. Bak şu var. Anladın mı? Bak Stones değil de bak şu da olabilirmiş. Bak şu da var, şu da var, şu da. Ya ne bileyim oğlum ya işte hala vermemeye devam ediyor. Ama Stones'i şeyin yanına koyarız gibi. Nerede Stones? Ha burada. Düşürüyor mu? Hayır, düşürmedi. Derece yükseltebiliyor muyum? Hayır. Ama antrenman bir basayım şuna bir. Basamıyor gibiyim sanki. Tamam, okey. Şunları basayım şimdilik. İyi. Kötü değil. Dribbling'i falan ne durumda?
Dribbling ya bir düşük. 99 olursa bu. Hatta 98 olursa Stones bunu geçecek. O yüzden tamam. Okey okey tamam. Stones'i de alacağız. Güzelce bunun yerine koyacağız. Hatta antrenman aktarımı yapabiliriz. Daha yapamıyoruz şu an galiba. Yükseltmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü full. Her neyse ben bir karşı atak atayım sizinle birlikte. Sonra videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Çok uzatmak istemiyorum. <clears throat> Evet. Evet arkadaşlar, geri geldim. Mecbur yazmak zorundayım. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Evet, gol atıyoruz. Vinicius Junior. Tak. Vinicius çok sağlam bir oyuncu ya kanka. Allah ayağına nazar değdirmesin diyorum. Adam atıyor. Bu da Zidane var farkı kardeşim. Tak ama tuttu. Öbür tarafla atsaydım bir ihtimal daha var. O da sevmek mi dersin? Bu da CR7 farkı. Bu ne? Yanlışlıkla bastım. Tik ve tok. Tik tok. Yapamadık, dur bakayım. 6-5 şu anda öndeyiz. Ne olur ne olmaz bilmiyorum ama hiçbir pozisyonu kaçırmamam gerekiyor şu an. 7-5 oldu. O kaçırdı. Biz de kaçırdık. Çok iyi gördük arayı. 8-5 oldu. O iki kere kaçırdı. Abi sen nasıl bir stopersin öyle ya kanka. Okey, 9-5 maçın skorunu belirledi. <clears throat> Bence videomuzu burada noktalayalım arkadaşlar. Çünkü çok uzatmanın da bir mantığı yok. Bugün stoperimiz oldu. Stoper istiyoruz dedik yine. Kötü bir stoper olsa da verdi. Evet. Yine de 15 dakikalık bir video olmuş. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Dediğim gibi videoya 150 like gelirse o 600 TL'lik paketten açacağım. O yüzden video like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumları belirtin. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.